Previous episode on Deadly Line.
Senelerini Merryweather'a vermiş bu adam bile bu sona kurban gidecek. Bakın ve ibret alın. Benim Türklere karşı ırkçı bir tutumum olduğunu sanıyorum yeni öğreniyorsundur. Zamanı şu an geldi. Bu ölen adam yine de bu şekilde öldüğü bilinmemeli. Ve benim üstümde ölmesinin bir açıklaması olmalı.
Anlamıyorum, ne yapmak istiyorsunuz?
Anlaşmaya sen de ortaktın. Yüklü bir payın vardı ancak o senin payını ödemedi. Üste tartıştınız ve onu öldürdün.
Hello? Yes? Oh, I'm amazing. Sure.
Korkmuyor musun?
Neyden?
Düşmanlarından sanki normal bir hayat sürüyormuşsun gibi rahatça geziyorsun.
Beni bulmalarını istiyorum.
Ama seni bulduklarında hazırlıksız olup bok yoluna gitmeyi istemezsin herhalde. Cahilce hareket ediyorsun, çoktan kafana kurşunu yemediysen sürekli seni izleyen adamlarımın sayesinde.
Sen benden tam olarak ne istiyorsun?
Sen intikam almak istiyorsun. Ben de en büyük rakibim olan aynı zamanda yozlaştığından emin olduğum Merryweather'in ya bitmesini ya da devlete geçerek ordunun bir
Sana piyon lazım. Bu yolda da benim intikam arzumu kullanacaksın. Başarırsam başarın olacak. Başaramazsam kendi başıma ölmüş bir terörist olacağım.
Zeki adamsın Göktürk. Bazı şeylerin bedeli vardır. Bunun bedeli de tam olarak bu. Düşünebilirsin ama unutma, Merryweather profesyonellerden oluşan bir askeri birlik.
Ne kapı çaldın ne selam verdin.
Kapıda emrinizi bekliyorum Bay Dave.
Kim olduğumu biliyor musun? Harcadığım bir Türk'ün kardeşi benden intikam almaya gelmiş duyduğuma göre.
Abisi öldürüldüğü için intikam arayan sıradan biriyim.
Söyler misin? Nasıl yapacaksın bunu tek başına?
Şu gördüğün helikopter buraya gelmesi biraz maliyetli oldu ve ateş etmesi daha büyük maliyet.
Bayan Jane, hoş geldiniz. Bu adamı piyon yapıp üzerime salmaya niyetli olduğunu anlayabilecek kadar kafam çalışıyor Bayan Jane. Yine de böyle bir çatışmayı şehir kaldıramaz.
Bu durumda Göktürk'ün benimle gelmesi iyi olacaktır. Zorluk çıkartmamanı umuyorum. Bu kadar insanı boşuna meşgul etmeyelim.
Adamı alabilirsiniz. Ancak Bay Göktürk şunu unutmayın. Burada kaldığınız sürece ilk fırsatta canınızı bizzat alacağım.
Bak benim kimseden korkum yok. İntikamımı almadan durmayacağım. Üzerime adam salmaya devam edebilirsiniz. Ne yapacaksak çabuk yapmamız lazım.
Yapacağız. Ancak sen bizden habersiz hareket etmeyeceksin. Aksi takdirde seni koruyamayız. Akşam sana atacağım konuma gel. Bir davete katılacağız. Dave'in silah kaçırmak için anlaştığı bir adama yeni bir anlaşma sunarak ağzından laf almaya çalışacağız.
Sanırım sevgili gibi davranmamız gerekecek. Abartırsan beynine kurşunu yersin.
Sen abartma da, ben tutarım kendimi. Kapatılmış mekana rahatça girmemiz büyük bir sorunun başlangıcı olabilir.
Görüyor musun? Güpegündüz şehrin göbeğinde yaptığına bak. Hesabını ben vereceğim tabii ki. Bunların şakası yok. O yüzden bizden habersiz iş yapma. Tekrar söylüyorum.
Şehrin göbeğinde kovalamaca oynuyoruz. Birbirimizi vurup kaza yapıyoruz. Birisi ölüyor ve ben yanında ayaklarımı uzatmış denizi izliyorum. Gerçekten çok garip şeyler yaşıyorum.